Biliyorsunuz sınava çok az bir zaman kaldı ve ben yine önemli bir konuyu seçtim. Sizinle konuşmak istiyorum. Biliyorsun sınav sadece bilgiyle değil, doğru bir zihin yapısıyla kazanılır diyor ve hemen başlıyorum. Sınava çok az bir zaman kaldı ve fark yaratmamız gerekiyor. Neler yapabiliriz'i konuşmuştuk ve şimdi birazcık onun üstüne eklemek istiyorum. Eğer fark yaratmak istiyorsan daha farklı şeyler yapmak gerekiyor. Mesela paylaşmak, yeni öğrendiklerini, farklı soruları evde çözdün ve bunu gidip en samimi arkadaşlarına da bakın bu soruyu yaparken şunu şunu yapacağız diyerek anlatabilirsin mesela. Hem böylece okulda da dersle alakalı konuşmuş olursun. Okulda da tekrar yapmış olursun. Aslında süreklilik ve tekrar sınava kadar çok önemli olacak. Bunun farkına var. İkinci olarak öğrenebilir kalmak. Yani sınavdan bir ay önce artık bütün konu çalışmalarımı bıraktım. Orada işte bir koç öğretmenim dedi ki artık konu çalışmayın, yeni nesil sorulara geçin. Böyle bir şeye kabul etmiyorum. Öğrenmek her zaman var. Ben bile öğreniyorum. Ben şu yaşımda her gün yeni bir bilgi öğreniyorum. Sizler de LGS öğrencisisiniz ve çok az bir zaman sonra bu sınava gireceksiniz. Sizin öğrenebileceğiniz o kadar çok şey var ki LGS'de daha. Size hemen şöyle örneklemek istiyorum. Mesela MEB kitabımıza bakalım. MEB kitabımıza baktığımız zaman çocuklar ilk olarak şu sayfada organizasyon şeması görürsünüz. Bu şemada ünite numarasının olduğu kısım, ünitede geçen kavramların yer aldığı kısım, ilginç bilgilerin verildiği kısım var ya da araştıralım. Burada öğrencilerden bir konu hakkında araştırma yapmaları bekleniyor. Hatta herhangi bir tanesini gelin beraber bakalım. İnsanlarda görülen varyasyonlar neler olabilir? Acaba farklı düşünebilir miyiz? Neler düşünebiliriz? Gerçekten bu kitabı biraz bilimsel yönden ele al. Birazcık araştırmalarını yap. Aslında bunları araştırırken farklı bir örnek karşımıza çıkabilir. Mesela yıllar önce beyaz eşyaların boyanması ile ilgili zıt yüklerin birbirini çektiği, aynı yüklerin birbirini ittiği ile ilgili beyaz eşyaların boyanması sorusu vardı. Ve bu soruyu aslında MEB daha öncesinde örnek sorularında kullanmadığı gibi hiçbir kaynakta da biz böyle bir bilgiye ulaşamıyorduk mesela. Ama o gün sınavda soruldu ve yıllarca hep artık beyaz eşya ya da işte elektrik yükleriyle alakalı yazıcıdan yazı nasıl çıkarılır ya da işte bacalar nasıl temizlenir, bunların hepsi elektrikle alakalı. Bu tarz sorulara yönelmeye başladı soru yazarları. Ama aslında o yıl o kitapta şöyle küçücük bir beyaz eşyaların nasıl boyandığına dikkat çekiyordu. Yani bir konu olarak anlatmıyordu. Ünitede bir sayfalık bir anlatım yoktu ama küçücük bir yerde bunu biliyor muydunuz gibi bulursam şuraya da koyacağım.
Buldum ve bakın bu şekilde belirtilmiş önceki yıllarımızda.
Koyuyorum.
Bakın şikayet etmeyin. Bir kere şikayet ederseniz sürekli kendi kendinizin moralini düşürürsünüz, motivasyonunu düşürürsünüz. Şikayet etmek aslında artık alışkanlığa ve hastalığa dönüşüyor çocuklar. Yani evde olan bir olay yüzünden ben yapamıyorum. İşte kardeşim
Ne şöyle oluyor.
böyle kendi kendinize yapıştırmalar yapmayın. Yapıştırma yaptıkça hep o kötü enerjiyi üzerinize çekersiniz. O nedenle lütfen olumlu olalım birazcık. Ve dediğim gibi arkadaşlarınızla bilgilerinizi paylaşın. Paylaşmak çok güzeldir. Hem sizi mutlu eder hem de gerçekten tekrar etmenizi sağlar. Sınava kadar öğreneceğiz. Sınava kadar tekrarlayacağız. Bu işin yolu bu. Sürekli öğrenmeye açık olan insanlar fark yaratırlar. Bakın öğrenciler demiyorum. Bu öğrenci de olabilir, öğrenci olmayabilir de. Ama unutmayın, fark yaratmak için sürekli öğrenmeye açık olmak. Yani sürekli öğrenmede kalmak gerekir. Bunu unutmayın. Yani bu sadece bu yıl değil, sadece bu 20 gün değil. Her zaman işinize yarayacak bir bilgidir. Sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ve suları içmeyi unutmayalım. Bu da çok önemli.